Amed Sportif Faaliyetler Esenler Erokspor.
Bu sefer Ahmet.
Ahmet.
Evet.
Sivas Belediyespor Ankara Spor.
Ankara Spor.
Ankara Spor.
Ankara Spor.
Soma Spor Menemen Futbol Kulübü.
Soma Spor kazanır diyeyim ya.
Soma kazanır. Çorum F K Tarsus İdman Yurdu.
Çorum.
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 Çorum. Hesilaç Afyonspor İnegölspor.
İnegölspor kazanır.
Batman Petrol Bayburt Özel İdare.
Batman.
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 Buca Spor Pazar Spor.
Buca.
Buca kazanır.
Buca kazanır.
Ben de Buca kazanır diyeyim hadi. Kastamonu Spor İskenderun Spor.
İskenderun.
İskenderun.
Ben de İskenderun diyorum. Karaca, Teko Karacabey Kırklareli Spor.
Karacabey.
Karacabey.
Karacabey. Sarıyer Fethiye Spor.
Buna da beraber diyeceğim.
Ben de beraber edeceğim.
Uşak Spor İnşaat Balıkesir Spor.
Uşak Spor kazanır.
Ankara Demirspor Bitexen Van Spor.
Berabere.
Berabere.
Serik Belediyespor bin dört yüz altmış bir Trabzon.
bin dört yüz altmış bir.
bin dört yüz altmış bir kazanır.
bin dört yüz altmış.
bin dört yüz altmış bir bence de kazanır. Kocaeli Spor Zonguldak Kömür Spor.
Kocaeli.
Kocaeli kazanır.
Ben de Kocaeli kazanır diyorum o zaman.
Kocaeli'yi bitirdin abi.
Kocaeli'yi
<laughs>
Kocaeli'yi bitirdin.
bitirdin abi. <laughs>